Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seriyle karşınızdayız. Serinin adı Robocraft. İlk başta bu bölüm seri olacağına emin değilim. Ben biraz oynadım, güzel seri çeki olabilir. Çok büyük ihtimalle olacak tabii ki de. Tanıtım olarak geçecek. Şimdi arkadaşlar ben şimdi böyle bir şey yapmam. Şu akrebimse falan. Ha, toplarımız. Pilot yeri olarak. Arkadaşlar tabii ki de böyle bir şey vermeyecek arkadaşlar. Bunlar ilk başta küçük bir şey verecek. Birkaç tane top falan verecek. Şuradan şöyle tıklıyorsunuz. Arkadaşlar buradan böyle şuradaki savaşlara katıldığınızda size isimler geliyor. O XP'lere göre şuradan bir şeyler alıyorsunuz. Geliştiriyorsunuz falan. Böyle geliştiriliyor, geliştiriyor. Sonra onları geliştirince şuraya geliyor. Buradan istediğiniz kadar onlardan bu oyuna para yatırılan para GG, RP oyunun kendi parası. Maç yaptıkça kazanıyorsunuz. Böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oo, bu güzel mi? Güzel benziyor arkadaşlar bu. Bundan bakabilirim. Şunu falan alıyorsunuz. Bir tane şöyle radar alacağım arkadaşlar. Radar gerekli. Burada alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra envanteriniz var. Buradan ne kadar bloğunuz olduğu falan yazıyor. Ben bu topların hepsini kullandım. Daha bunlar sınırsız. Bunlar istediğiniz kadar oluyor. Ama bunlar daha fazla yer kaplıyor ve daha az vuruyor, haberiniz olsun. Bunlar zorunlu şeyler. Şunu da yerleştireyim ben yani. Yerleştireceğim yer kalmamış ki. Bir tanesini alttan sökeceğiz. Hangisini söksem? Bugünün talihsizi kim? Ha, buymuş. Ya yine koyamıyorum. Bu ne kadar yer istiyor. Kafayı yiyeceğim. Güzel. Nereden alıyoruz? Öyle kaldı. Ve arkadaşlar topları istediğiniz gibi sağ tık yaparak siliyorsunuz. Sol tık yaparak elinizdekini koyuyorsunuz. Buradan mesela seçebiliyorsunuz. Aldım tekerlek. Ama arkadaşlar şu CPU yazıyor. Bakın error veriyor. Orası ağırlık, ne kadar ağırlık taşıyabileceği. Oradakinden fazla bile koyamazsınız. Burada player leveliniz var. Benimki 4 galiba, bilmiyorum.
Bir dakika, ben ne yapıyorum ya? Özür dilerim arkadaşlar. Bir dakika, şuradan Twitch, Trend, buradan ne açacaktım ben? Şunu açacağım, okey. Hemen şunu olacakmış. Tamam arkadaşlar, ben onları biraz bırakayım. Garajda bir tane aracım var, işte o da bu. Prototip. Bunu kaydettik. RoboShop arkadaşlarımız. Arkadaşlar tövbe estağfurullah. RoboShop var. Bura hazır yapılmış bir böyle toplar var. Şık mı şık. Şunlar hoverball uçmalarını sağlıyorlar. Hazırlar var. Geliştiriyorsunuz alüminyumlar falan. Gelişmiş. Böyle uçak alabilirsiniz. Bu ne kadarmış? Oo, ama oyuna para yatırıp almanız gerek. Çünkü 4000. Bize 100 veriyor. Oyun kendi arasında. Bu tankımsı bir şey. Güzel de benziyor. Baksanıza. Bence bu daha güzel. Sonra şu var. Büyük uçağımız. Bunlar uçak arkadaşlar. Şu altına girebilirsem. Ya görüyorsunuz topları. Jetler falan. Bu çok hızlı gider. Çarpma korumalı. Bu bayağı pahalı. Bu da böyle değişik bir şeyimiz. Kendiniz bakarsınız. O en iyisi bu. Aynen, en iyisi bu arkadaşlar, uçak bu da. Evet. Şimdi arkadaşlar size oyunun nasıl oynandığını göstermek için kısa bir şöyle pratik yapacağım. Sizlerle beraber test yapacağım. Gerçi yeni tankımı her arkadaşlar yeni tank yaptınız mı test edin. Test etmenizi zamanınız varsa eğer, zamanınıza kayabiliyorsanız test etmenizi ben öneririm. Neden diye sorarsanız çünkü araçlarınız bazı böyle çekme yapıyor bazen, fark ettiyseniz falan. Şöyle mesela bir araç gördünüz mü arkadaşlar? Mesela uçak mı? Şunları vurun. Uçmasını engelliyor. Arkadaşlar mesela böyle vuruyorsunuz vuruyorsunuz. Böyle patlıyor. Puanımız 1 oldu gördüğünüz gibi. Bunlar deneme tabii ki de, bunlar bize vurmuyor. Vuramaz. Yasak onlara. Mesela şu vurarak arkadaşlar dengelerini kaybettirebiliyoruz. Mesela bakın dengesi sarsıldı. Mesela bunların tekerleklerine vurarak. Kırıl.
Böyle bir şey. Şimdi ben mesela bana saldıranlardan bulmam mesela. Şunu da denge. Şöyle zoom yapıyoruz sağ tık klikle. Oha ne sağlammış. Mesela bakalım. Düştü. Dengesini kaybetti. Bir daha düzelemez. Tam böyle kalsın o zaman. Çıkamadık. Böyle de intihar ettik. Neyse. Okey. Neyse. Şöylesine. O zaman şöyle arkadaşlar E'ye basıp baktı o E'ye basıyoruz bunlar için. E'ye bastıktan sonra böyle. Bu size otomatikman vuruyor. Buradaki başka insanlar falan. Bize oda buldu. Buldu bir tane, savaşa gidiyoruz. Maçın ortasında daldık galiba. Yok. Şöyle bizim. Gördüğünüz gibi herkes kendi aracını kendisi yapmış. Şu küçük yapanlar var. Neden onlar küçük yapıyor? Çünkü şu toplar büyüdükçe ağırlaşıyor arkadaşlar. O zaman yani daha fazla yer kaplıyorlar mesela. O zaman biz böyle bodoslama buluruz. Şekiller var değişik değişik. Arkadaşlar sizin toplarınızı falan kırabiliyorlar tek tek. Uçurabiliyorlar. Mesela şunun topu çok gelişmiş. Tek atabiliyor yani. O yüzden bir tane taşıyor. Biz de şöyle sıkalım. Allah ne verdiyse. Benim de her yerimde top var. Aha adam. Aha ne oldu? Önüme adam geçmiş, ben de neye çarptım diyorum. Böyle güm diye bir ses çıktı arkadaşlar. İnanır mısınız? Aha vuruyorum vuruyorum. Hula. Ama şurada adam. Oh. Ne yaptın oğlum kardeşim sen ya? O tek atan var ya, tek toplu o kullan. Bir top atıyorlar arkadaşlar. Oyunu alır o top var ya. Şu kule sarısı atsak kule yıkılır desem yalan olur. Öyle bir şey yok çünkü. Çok güçlü plazma toplar onlar. Ben buradan dalıyorum yavaş yavaş onlara. Hadi çık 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 çık. Allah! Aynen ben öldürdüm sayda. Bu adamın topu kalmamış galiba. Aynen adamı mahvetmişler. Böyle kırılınca parçalarınız falan bir daha tamir edilmiyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Tekerleklerinizi koruyun, kırılırsa falan. Orada bir şey mi var? Bana öyle. Şu ne lan? O ne ki öyle? Neyse.
Arkadaşlar bilmiyorum hani hiç World of Tanks diye bir oyun duydunuz mu? Eğer duyduysanız bu oyun ona çok benziyor. Tek farkı kendiniz yapıyorsunuz. Ben onu World of Tanks oynuyorum ama fazla oynamıyorum. Buna yeni başladım arkadaşlar, çok sevdim. Sizin oynamanızı tavsiye ederim. Böyle yine base'e gidince şu karış şeyler de oluyor falan. Arkadan falan gelmez mi? Biz yine de sıkalım şuraları, bir yerden çıkabilirler. Okey. Kazandık arkadaşlar. Böyle de geri gidiyoruz. Ben bayağı kaç dakika olsun? 30 olmuş. Ne arkadaşlar 20 dakika yapacağım. Ya hayır, ya da yarım saat falan. Şu tamam, bir dakika. Şunu alalım. Hep de hiç iş çıkartmaz mı ya? Ne kadar yer kaplıyormuş? Kaç CPU bakalım. Bring loot robot. 10 mu? Aha bak bu hiç iyi olmadı arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bizden işte böyle 10'a istiyor arkadaşlar. Aynen okey. Böyle bir şey olacak.
Aynen ya. Şöyle kay kardeşim. Tabii ki de öldürmüyor. Şunu şöyle koyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Yok. Eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar işte. Hop. İkide bir esi çalışıyorum. Minecraft'tan alışmışım. Yok la, Minecraft'ta da yapsaydık. Hangi oynandı lan o? Neyse sallayın. Çok şekil. Bak. Şimdi bunu açacağız. 18. Şekil. O zaman bir 3-4 el oynayacağız arkadaşlar. Mecbur. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Daha demin işim çıktı, hemen gidip geldim. Şimdi burada arkanızdaki arkadaşlar tek sınıfı bip bip diye ikide bir ötüyor. Ama sesler çok güzel. Abi şu nasıl bir uçak ya? Uçaktan soğudum. Yani sanayın arkadaşlar kendi dengeye sokabilsin diye yapıyoruz. Ben buradan yardırıyorum. Radar uzaktakileri daha çabuk görebilmemizi sağlıyor arkadaşlar. Standart yani. Aha biri sıktı diyordum. Arkadaki şerefsiz sıkmış. Ben de ödüm bokuma karıştı ya. Ben bodoslama dalmadan önce şu karşıdan dalayım. Aha bakın. Daha benim görmediğimi gördü radar. Bakın bir adam aldık, okey. Ama neredeyse topumuz gitti diyordum. Neyimiz gitmiş? Sadece üstümüz gitmiş. Bir şey gitmemiş. Bir de yan gitmiş. Devrilsek arkadaşlar, devrilme ihtimali şimdi daha da yüksek. Dengeyi ben zor sağlıyorum. Aha orada bir tane daha adam var. Sallama. <laughs> Bakın onun gibi dengeyi kaybedebiliyorsunuz. Ama o kendini toparladı. Aha. Evet. Oo çok iyi. Çok proyum. Yeah motherfucker. Absolute. Dönemedim ya lan. Hıyla. Geldiğimizde haber verdik arkadaşlar.
Topları parçala. Evet arkadaşlar, ben bir yanındaki adam almış. O majuf, o ne solar. Aha adam. Oğlum bir adam vuramadınız ya la. Ne biçim topsunuz? Adam da bana o sırada göçürmedi değil yani, öldüm. Şu iki tane yüksek top fırlattı adam. Gel lan yakın. Şimdi ölmemeye çalışalım arkadaşlar. Yeniyorken. Bizimkiler oyunu bitirmiş gibi gibi. Atlayayım mı lan bu adamı, aşağı ölürüm. Araçtan bir eser kalmadı. Budur. Pilotumuz da yakışıklıymış. Sanki hiçbir altı görebiliyorum. Hayır, hayır. Yeah motherfucker. Ve düz düştüm. Ve şimdi paramparça olacağım. Dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bu görevi de kazandık. Sizlerle beraber bana siz yardımcı oldunuz. Falan böyle giriş. Havalı giriş falan. Oo çok güzel. 15 mi? 18 olsaydı o. Ayıp ettim be abi. 18 olsun da topu alacağım. Topunuzu toplayacağım ha. Trade. Onun ne kadar var? Bundan sonra zaten ultra mı? Yoksa nükleer mi? Ben plazmanın izinden gideceğim. <laughs> Bu çok güzel benziyor. Şu ne ya? Nasıl bir top? İğrenç. Ben plazmanın izinden gideceğim. 18 olacak. O zaman iki savaş daha bizi bekliyor. En azından arkadaşlar hedefimiz o plazmaya ulaşmak olsun. Almaya geçti, ona ulaşmak olsun. Okey. Hedef budur. O plazmaya ulaşana kadar oynayacağız arkadaşlar. Tabii ki de şaka yapıyorum. Bir yıl daha falan oynadıktan sonra bundan sonra bir el daha oynarım ve bitiririm arkadaşlar. Fazla uzun olsun istemiyorum. Çünkü şu aralar kendi stüdyomda bir sıkıntı var da. Düzelmezse.
Aynen bura benim map'im arkadaşlar. Çok güzel map'tir bura. Zaten kaç map var ki? Birkaç map var. Fazla şey yok. Ha, şunu takip. Aha orada bir adam var. Ya da yok. Neredeler ya bunlar? Uf, kaç top var senin üstünde diyeceğim. Ama aha burada bir adam var. Kaç adam var? Kaç adam var? You are motherfucker. Help me. What is this sexy? Uf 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 uf. Uhu. Hadi. Oo, çok güzel. Şu an galiba bizim takımdaki tek adam olan kişi benim. Evet, iki adamla <laughs> takımı taşıyan benim, lol gibi. Ne böyle onu satayım. Kaç ki? Aa, oh shit. Hoy hoy hoy. Help me. What is the fuck your motherfucker? Gentleman. Oh, ha geliyor, buraya geliyor. Vallahi billahi buraya geliyor. Abi bacımsın abi, bacımsın abi. What is the happening abi? Abi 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 abi. What is the doing abi? Galiba izimizi kaybettik. Kaybettirdik. Ve bizim ben de neden adamların üstlerinde gözükmüyor diyordum. Radarımız kırılmış. İşte o yüzden o radarı daha güvenli bir yere koymalıyız. Ama nereye koyacağız onu bilmem. Arkası en güvenlisi ama kaçarken falan direktman oraya hedef oluyor. Şimdi o adamı orada kıstıracağız. Abi. Ne yaptın güzelim? Ben de seni seviyorum. Ya. Kaç kaç. Oğlum seni bulacağım. Topu da gelişmemiş ki ben bunu alırmışım dalsam. Bu da kaçacak yer arıyor.
Bu bizim o top abi. Bu abim topların hepsi neden arkadaki? Rastgele yerleştirmiş adam. Biraz adam geri geri gidiyor. Oo, benim dikkatimi çok çekti. Bakayım o adamı. O beni öldüren Haytak değil mi? Değilmiş. Evet arkadaşlar, bir elimizden sonra şu anda kaçıncı dakikada hiçbir fikrim yok ya, 20 ya da 30. O yine yüklü bir meblağ geldi bize. Aynen tahmin ettiğim şekilde. Bunu da alabiliyoruz. 18. Açalım bunu. Okey. 18 vermiyor muyduk? Anlamadım. Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Çık bakayım. Player'lar. Ben onu anlamadım arkadaşlar. Burada yıldızın 2 olması gerekiyormuş galiba o levelimiz. Yo, player level şu anda benim dur. Bir level atlayacağım galiba. Ana. Son maç. The son maç. Falan böyle. Hem 3D. O adamlar yazıyor ya. Böyle bir şeyler yazmayı çok seviyorum. Ama yazamadım fail. Planet. Aynen benim gezegenim mi bu? Aynen benim gezegenim. Değil. Aslında. Tut tut tut, daha telepo olacağım. Battle classes 1. Aynen buradaki herkes birinci seviye arkadaşlar. Kimse ikinci seviye değil. Ve ben birazdan ikinci seviye olacağım. Ne mutlu bana. Radarı yalnız ben çok açığa mı koymuşum ne? Onu ben bir ayar yapıyorum maçtan sonra. Arkasında ne var lan o çocuğun? Şutuzunda gidiyor. Of of of, tankımız gelmiş bizim. Uy, tankus memelius. Uy uy. Ben bu abimle geleceğim. Bu abiyi çok sevdim. Ba. <laughs> Yalnız çok şık bir inişti var ya. Buzda bir de araç kayıyor. Çok şekil oluyor.
Buzu eritmeye çalışıyorum. Buz da erimiyor ki. Bak bu abim güzel bir araç yapmış. En azından öyle ben sanıyorum. Yok la, güzele benziyor. Bir şeyler yapmış o ama. Anlamadım ben. Aha radar. Radara yakalandın dostum. Motherfucker happening. Orada birisi var, yarım saattir bize sıkıyor. Tek yolunuz adam mı? Gelin lan. Oğlum sen ölümüne mi canına mı sürdün? Ne oldu lan sana? Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Ne oldu lan? Oo tamam abi Gauss topuyla girişmiş bana. Aferin abime. Bu maçtan XP alamazsam bir maç daha yapacağım. Aslında şaka diyorum. Maç gelecek gelecek. Şu topluları çok seviyorum. Sabri. Oo ne güzel oldu be. O adam kazma çıktı. Özür dilerim arkadaşlar.